Videoyu geçmeden önce arkadaşlar bir like atıp bir de abone olursanız sevinirim. Yeni açılmış olan bir kanalımız, böyle güzel troll efsane videolar gelecek. Şimdi arkadaşlar yaptığımız troll çok güzeldi, yayıncı tanıdıktı. Ben anlaşmalı rol yapmayı seviyorum. Dediğim gibi anlaşmalı bir roldü. Sizlere güzel bir troll videosu çekmek istedim. Video efsane oldu. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, sizler de bu sunucuda oynamak isterseniz yapmanız gereken tek şey Google'a girip w w w nokta inception roleplay nokta com yazıyorsunuz. Önünüze çıkan ilk siteye girdikten sonra karşınıza böyle bir yer geliyor. Buradan yukarıdan, e, üst sekmede oyun indir sekmesi var. Buraya geliyorsunuz. Aşağıda G T A San Andreas'ı indir ve M T A San Andreas'ı indir. Sonrasında ilk aşamada G T A San Andreas'ı indiriyorsunuz ve sonrasında M T A'yı indiriyorsunuz. Bunları kurduktan sonra sizler de ücretsiz bir şekilde Inception Roleplay'in bütün sunucularına kayıt olup sizler de oynayabilirsiniz. Ananı sikeyim, ne oldu amına koyayım ya?
Sikerim öyle.
Bunlar kim amına koyayım?
Bizi de al bizi.
Ne al lan bizi?
Bizi de alsana ya.
Sen kimsin amına koyayım?
Bizi de alsana abi.
Çekil lan. Bunlar kim?
Bizi de alsana
Alo.
Bizi de alsana.
abi.
Nereye alayım abi?
Bizi e, gel bizi de gel bizi de bizi bıraksana abi.
Abi bizi bir yere at ya. Bizim işimiz var.
Nereye gideceğiniz, atlayın.
Atlayalım abi. Atla Barbaros.
Atla. Tamam şaka şaka. Nereye nereye gideceğiniz beyler? Evet.
Mekan.
Mekan neresi amına koyayım? Sanki ezbere biliyorum yarrak kafası.
Baron mekan.
Baron mekan nerede amına koyayım?
Bak git dümdüz, git dümdüz. Hayır ya. A
Abi bu arabanın şeklini
Abi
Oo kafayı vurdun, kafayı vurdun.
şemalini sikeyim.
biliyor da bırak.
Ya sussana.
Git dümdüz. Dön buradan. Bak abi.
Dümdüz ne? Hepsini söyle. Sen özürlü müsün?
Sola dön.
Burası.
Sıkıntıların mı var?
Dön sola. Dön. Sağa dön.
Döndüm abi sağa.
Sağa dönsene.
Allah belanı vermesin.
Öldü müsün kanka?
Bir duvar var burada amına koyayım.
Ya abi. Lan sikerim süreceğin arabaya dön sağa. Ha, dön, sola dön, sola dön.
Ben
Dön sola.
Sol sol.
buraya mı?
Lan sola dön.
Gir buradan.
Burası neresi? Abi burada bizi sikerler bak.
Gir gir. Yok yok
La
Abi sizin
yok, bizim patron.
yürü ya.
Bura bizim patronun yeri.
ben amınıza koyayım. Burası neresi amına koyayım?
Biz ya bizim patronun yeri.
Sizin Allah belanızı vermesin.
Sen gel.
Burası neresi amına koyayım?
Seni patronun yerine getirdik.
Ya gel ya gel patrona gel.
Patron kim amına koyayım?
Se, se, seni seni buranın uç beyine getirdik. Gel gel.
Oranın düşbeyini amına koyayım. Mal mısınız? <laughs> Manyak mısınız?
Uç bey uç.
Oğlum bizi niye buraya getirdin? Burası neresi amına koyayım?
Gel gel oğlum gel baronun yeri işte.
Ya gel gel oğlum, burası neresi amına koyayım?
La buradan buradan gel.
<laughs> Lan ananı sikeyim, burada biri vardı, kayboldu amına koyayım. Abi bir bakar mısın?
Gelsene oğlum. La gir şuraya gir gir.
Abi niye gireyim buraya?
Gir gir baron var içeride silah var.
Ya yok abi, sen beni kandırıyorsun, gidiyorum ben.
Gel gel. La gel buraya.
Yok sen beni kandırıyorsun, gidiyorum ben.
Vallahi sıkarım gir lan şuraya.
Yok abi yok, işeceğim ben şurada köşede işeceğim, şöyle işeceğim dur.
İşte gel.
Oo.
Salak. Gel şuraya.
Abi ne yapıyorsun amına koyayım? Çık git. Girmeyeceğim abi, girmeyeceğim. Abi ne var burada, gir. Burası neresi amına koyayım? Nereye geldik, olaya bak ya.
Gel gel barona götüreceğim seni barona barona.
Baron ne amına koyayım?
Şş, bak bak buraya bak.
Ne yapmışlar? Anneni mi asmışlar oraya mı?
Senin annene çok benziyor, gel gel.
Abi annemi niye... Abi ne yapıyorsun amına koyayım?
Gir lan şuraya. Patron. Patron birini getirdim patron.
Ne oluyor amına koyayım? Burası neresi?
Bu ne amına?
İçeriye bak. Ana baba günü amına koyayım.
Kim ya?
Anamızı sikerler burada.
Patron birini getirdim. Davut in silahı.
Sen kimsin lan burada?
Selamun aleyküm.
Selam.
Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam. Sen kimsin?
Abi beni bu getirdi ya. Beni şu getirdi. Şu. Şu.
Ben git.
Kim o? Bu mu seni?
Abi şu getirdi Beşiktaşlı.
Ben git.
Bana vuruyorsun.
Sen neden öyle el
Abi ne yaptın sen? Bu, bu arkadaş
Elini kay.
kol yapıyorsun ki?
Zopalayayım, zopalayayım patron.
bu arkadaş Beşiktaşlı galiba. Sen bunu bugün maç kazandılar diye forma hediye aldın herhalde.
Evet, biraz.
Patron, patron, Azat'ı zopa.
Onu nereden biliyorsun?
Tamam. <laughs> Burası neresi?
Peygamber Efendimiz buyruk mu?
Efendim abi?
Senin suratında neden maske var?
Aynen öyle. Abi niye etrafım dolu? Sikeceğiniz mi amına koyayım?
Belki öyle, belki de değil.
Abi çekilseniz amına koyayım ya.
Ne? Tutun lan şunu, hareket etmesin. Gel.
Abi ne tutması abi, dur dur dur.
Gel lan buraya.
Abi dur.
Vurma. Tut tut tut.
Abi dur abi
Tuttum tuttum.
Gel lan, sabit dursana oğlum.
dur bokunu yiyeyim.
Lan sabit dursana.
Abi sabit duruyorum zaten, deminden beri konuşuyorum. Daha ne diyeyim amına koyayım. Gel sik mi beni diyeyim, ne diyeyim amına koyayım.
Pat, patron, şimdi, şimdi şey
Olabilirim aslında. Mekanımda ne arıyorsun lan köpek?
Abi bir şey diyeceğim. Abi bir şey diyeceğim.
Lan bana bakın. Biriniz kapıyı tutun, kaçmasın.
Abi bir şey diyeceğim. Bunu bu- bunu camiden mi buldunuz abi?
İki kişi kapıyı tutun.
Bu ne? Bu niye zargana böyle amına koyayım?
Bilmiyorum onu.
Kapıyı tutun.
E şimdi benim sorularıma cevap.
Camiden mi buldunuz abi bunu? Ne sorusu abi?
Lan oğlum benim sorularıma
Bana
amına koyayım. Aa.
cevap ver dedim sana.
Ne sorusu abi? Ne soruyorsun?
Senin ne işin var oğlum burada?
Amına koyayım.
Lan ne yapıyorsun?
Abi diyorum ya, bu amına kodumu Beşiktaşlısı getirdi beni.
Oğlum.
Anlamıyor musun amına koyayım?
Oğlum sen nasıl konuşuyorsun lan benimle?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
Oğlum bana da vuruyorsunuz lan gerizekalı.
Abi bu ne? Sen buraya milli kadro mu kurdun?
Sana elim, sana elim kayıyor abi.
Barcelonalısı ayrı, Beşiktaşlısı ayrı.
Oğlum.
Bu ne amına koyayım ya?
Kardeş sen şimdi burada ne yapıyorsun onu söyle bana. Onu açık.
Abi beni bak, bu beni getir dedi ki bir patrona tanıştıracağım seni. Gel onu götünden
İndir lan elini.
Getirdi Azat bu çocuğu.
sik dedi.
Bu çocuk
Ne kadar komik.
Abi ben dağdaydım.
amına koyayım.
Abi bana dedi ki, abi bir şey diyeceğim.
Barbo.
Ne?
Bana dedi ki bir sus, ben ben konuşuyorum.
Sonra ben bunu gördüm. Dedim beni mekana götür dedim.
Sus lan sus.
Lan adam.
Abi bana dedi ki gel seni bir patronla tanıştıracağım dedi.
Dedi beni de alsana dedi.
Seni bir patrona tanıştıracağım dedi.
Aileye beni de al dedi.
Vallahi yalan söylemiyorum.
Abi bak.
Seni bir pa- Abi ne oluyor amına koyayım?
Lan sıkma mekanın içinde, niye sıkıyorsun?
Silahı götüne sokarım, indir amına.
Ya tamam abi gidiyorum ben. Sikerim sizi amanıza koyarım, gidiyorum ben ya.
Nereye gidiyor lan?
Ya gel lan şuraya.
Sen nereye gidiyorsun?
Abi gidiyor.
Döv
Aa!
Nereye gidiyorsun?
orospu çocuğunu.
Tu- dur lan.
Döv amına kodumun çocuğu.
Abi ne yapıyorsunuz abi? Tamam tamam
Abi öldürme.
Oğlum geç lan.
tamam abi.
Döv döv döv, saldır orospu.
Amına kodumun oğlu. Dur burada dur.
Abi yapma.
Amına kodumun ama.
Dövün lan.
Abi dur abi.
Dövün lan.
Vur piçe vur. Vur gebertin orospu.
Vur lan vur lan vur lan.
Tamam öldürme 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 öldürme, gel buraya gel.
Burası neresi? Katliam çıktı içeride
Kanka vur.
Öldürme gel tamam gel.
amına koyayım.
Öldürme. Gel buraya gel.
Vur döv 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 piç döv suratını
Katliam çıktı içeride. Abi ne oluyor amına koyayım?
Silah var silah var.
ağzını
Tarayayım mı?
Tuttum tuttum.
Suriye ordusu gibi
suratını patlat.
Kaçamaz.
Hayır hayır tarama, yumruk at yumruk at döv.
koşuyorlar peşinden. Abicim bir bakar mısın?
Ağzını suratını patlat.
Abi bir
Amına.
Amına kodum seni.
bakar mısın? Bir saniye bir bakar mısın patron? Ananı sikim ne oluyor amına koyayım?
Gel lan buraya.
Orospu. Vurun orospu çocuğunu vur.
Abi anamızı siktiler.
Kır kemiklerini.
Öl lan.
<laughs> Siktiler içeride. Bu ne amına koyayım? Burası nasıl bir yer amına koyayım? Ya da patron patron diye getirdiler. Anamızı siktiler içeride amına. Neyse tekrar girek de içeri amına. Şu patronlarla bir konuşak neymiş bakalım patron. Yardım güllerinde soldu çiçekler. Yorgun sabahları güller
Bu kim?
Bu kim lan?
içinde.
Biri geldi, biri geldi.
Bu kim lan? Oğlum sen lan.
Patron bir bakar mısın? Patron. Patron sana ne oldu?
Evet, bu kim lan?
Saçların beyazlamış ama az önce siyahtın. Ne oldu? Ne ara yaşlandın amına koyayım?
Ya anladım oğlum.
Sen nasıl konuşuyorsun oğlum
Abi bir
Yaşlı adamım oğlum ben.
patronla?
şey diyeceğim. Abi.
Nasıl konuşuyorsun lan sen?
Sen konuşuyorsun amına.
Ee, abi. Asil abi. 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 Abi bir şey diyeceğim.
Sen adamı nereden biliyorsun? Eşşoğlu eşek.
Abi üstünde yazıyor ya.
Üstü?
Üstü.
Nerede yazıyor oğlum?
Abi tamam bir şey diyeceğim. Ben ben çok çok özel bir şey diyeceğim abi.
Dram.
Bir şey demek istiyorum. Bir saniye bir şey diyeceğim.
Yani çok mu özel bir şey diyeceksin?
Ben ben de bir gelir misin abi? Sana özel bir şey diyeceğim.
Sadece bir şey mi diyeceksin?
Özel bir şey diyeceğim. Bir gelir misin? Abi bir şey diyeceğim. Bir gitsinler abi, şunlara bir söyle bir gitsinler.
Evet gel şöyle.
Bir şey diyeceğim abi. Bir şey diyeceğim ya.
Tamam tamam gidin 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 gidin. Şöyle gidin şu tarafa doğru.
Abi bir git ya, bir şey diyeceğim ya. Bir git ya.
Şu tarafa doğru.
Abi. Abi şimdi şu Beşiktaşlı var ya.
Evet.
Geldi. Geldi bana dedi ki bak seni bir patronla tanıştıracağım dedi. Ben de dedim geleyim ama gelmeyeyim dedim ilk başta.
Tamam.
Bak sikerler beni burada dedim. Bu da dedi ki gel. Ben de geldim abi.
Hı.
İçeride küfür falan ettiler. Sonra dedi ki bu patronu götünden sik dedi. Tamam mı? İçeride Asil diye patron var, bunu götünden sik dedi.
Kim?
Bu Beşiktaşlı şu abi.
E?
Dedi ki patronu götünden sik. Ben de dedim ki olur abi sikerim götünden dedim. Ama abi dur abi dur, öyle değil öyle değil öyle değil abi öyle değil.
Beni nasıl götüm amına kodumun çocuğu? Ha?
Öyle öyle
Sen nasıl
Gençler
abi
götümden sikersin?
gidiyor.
öyle öyle göt değil abi, öyle göt değil.
Uzaklaş lan.
Götümden bir dakika, bu beni götümden sikeceğini söylüyor. Beyler duydunuz mu?
Oğlum sikerim lan seni.
Efendim abi?
Abi öyle dur abi, yanlış anlaşıldı abi, bir saniye bir şey
Geç lan yaslan lan şu duvara. Oğlum yaslan lan şu
Abi ne
Amına kodumun
diyeceğim.
duvara.
çocuğu seni, gel buraya gel.
oldu ya?
Abi bunlar da hemen
Lan ya, oğlum
Tutun lan
anlamıyor
ya, lan
şunun kollarından
ki laftan amına koyayım.
yaslansana şu
Bir şey
bacaklarından.
duvara oğlum.
Sus lan.
diyeceğiz amına koyayım.
Şöyle
Anlamıyorlar, kafayı yedik ama. <laughs>
Yaslan şu duvara.
bacaklarını ayır orospu çocuğunu.
Oğlum
Tut
Abi bak şimdi.
sikerim deşerim.
Gel lan buraya.
Abi bir
Oğlum
tut, tut sıkıştır
saniye.
sikerim deşerim lan
pezevenk seni.
Abi abi bir
seni.
Gel buraya gel gel gel
Bıçağı, bıçağı getir
saniye dur.
gel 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 gel.
Oğlum
bana, bıçağı ver bana, bıçağı ver bana,
Abi tamam bir saniye
Gel.
bıçağı ver.
bir saniye ben abi bir saniye ben
fazla boyun
Tut bu bıçağı, bıçağı bana ver.
şurada ben şurada ben şurada bir, bir saniye abi bir saniye geleceğim, bir saniye bekleyin abi, geliyorum hemen.
Tut tut orospu çocuğu kaçmasın.
Amına.
Kaç kaç amına koyayım, burada bizi lime sikecekler burada bizi amına koyayım. Gel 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 bir şey diyeceğim gel. Bak bende silah var, bu patronun amına koyayım, vurayım kafasından orospu çocuğun. Sen niye beni satıyorsun?
Silah bana ver, silah bana ver.
Silah sana mı vereyim? Sat vuracağım orospu çocuğunu vurayım. Sen beni niye satıyorsun amına koyayım?
Vuracağım mı? Ne bileyim oğlum, gözünden sıkmayacağım ki.
Sen beni niye satıyorsun? Tamam sen beni niye satıyorsun amına koyayım ya?
Gel gel. Tamam. Telefondan yaz.
Nereye gitti bunlar amına koyayım?
Oğlum bunlar.
Bir saniye patron dur dur.
Amına kodumun amına.
Patron bir şey diyeceğim. Bu abi buranın buranın kamera kayıtları var mı? Abi mekanın kamera kayıtları var mı?
Nasıl koşturursun lan zaten yaşlı.
Bu dedi ki abi bu dedi ki abi bu dedi ki patrona sıkacağım dedi. Bak elimde silah var, patrona sıkacağım dedi.
Ne?
Vallahi
Lan yalancı pis
Pat
bak bu mekanı bu mekanın kamera kayıtları var.
köpek. Lan sen nasıl sıkarım ha kafana.
Bu mekanın kamera kayıtları var.
Kafana sıkarım, kafana sıkarım.
Lan benim kardeşim hakkında.
Abi bu mekanın kamera bak kamera var orada, bak kamera var.
Lan dur önce seninle ilgileneceğim, ondan sonra onunla ilgileneceğim. Amına kodumun piçisi.
Abi bir saniye, abi bir saniye. Ya sikerim yeter, hepinizin amına koyarım sikerim.
Ananı s- ananı.
Lan.
Katliam çıktı içeride.
Lan amına kodum piçleri, bunlar iki kişi miymiş?
Aa Barbaros beni korumuş amına koyayım.
Beraber bize suikast düzenlemiş. Amına kodumun piçleri.
Ya
Yapma lan.
Sizi, sizi öldüreceğim oğlum.
koyduklarım.
Yapma lan.
Lan sen ne diyorsun oğlum?
Evet gençler, video bu kadar da. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Efsane bir troll videosu olduğuna eminim. Sizlerin de izlerken güleceğinizi, eğleneceğinizi biliyorum. Dediğim gibi arkadaşlar videoyu like atıp beğenmeyi unutmayın. Yorum atın. Yorumlarda bütün herkesin atan yorumlarına kalp atacağım. Kalp bırakacağım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.